Gazetesi Hayatın İçinden programından merhaba sevgili izleyenler. Bugünkü konuğumuz son derece samimi, içten, güler yüzlü, pozitif kadın girişimci Suzan Kurt. Suzan Hanımcığım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Jale Hanımcığım, hoş bulduk. Hayatın içine size, bu yayınınıza hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, şükürler olsun. İyiyim. Yoğun bir şekilde tempo devam ediyor. Zeytin hasadımız başladı şimdi de. Devam ediyoruz.
Oh, çok güzel. Bereketli olsun. Şimdi sormak istiyorum. Şehrin göbeğinden köye göç edip Suzi'nin bahçesini kurmak nereden aklınıza geldi?
Teşekkür ederim.
Bu hikayeyi kısaca sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, çok güzel. Aslında temel konu da bu. <laughs> Nereden aklıma geldi? Yani yaklaşık 50 yıl Alsancak'ta yaşarken 38 yıl bir çalışma hayatım var. Özel bir yerde. Sonra ben büyük bir kanser ameliyatı oldum. Kanser olunca tabii ki doktorum gerektiğini özellikle doktorum vurguladı. Zaten biliyorsunuz şehrin içindeyiz, göbeğindeyiz. Bütün her şey zararlı. Büyük bir hayat istiyorum. Nasıl olur diye tabii ki korkularım da yok değildi. Çok araştırdım. Yaklaşık herhalde 300 köy gezdim. Köylerin bütün genel şeylerini araştırdım. Göç almış mı, suyu var mı, nasıl geçinebilirim? Yani tam köy istedim ben. Köy gibi köy istedim. Yani tavuklarıyla, komşumun inekleriyle hepsi bir arada olsun istedim. Bayındır'ın Yakapınar'ını buldum. Çok araştırdım, orayı buldum. Oraya gelince önce bir hobi gibi başladım aslında. Böyle diyelim komşulara, arkadaşlara, dostlara. Sonra talep baktım o kadar çoğalmaya başladı ki. Ben kendi yediğim ürünü veriyorum zaten başkasına. Özel üretmiyorum. Bugünlere geldik. Atölyemizi kurduk. Evimi yaptım. Zeytinliğimi düzene koydum. Bahçemi yaptım. Bu internet olaylarından hiç anlamıyorum. Burada da kızım devreye giriyor. Kızımla birlikte burada bir hayat kurduk. Küçük bir dünya. Butik üreticiyim. Butik üretiyorum. Fabrika makineleri asla kullanmıyorum. Bakır kazanlarda üretiyorum.
ürünleri eşe dosta da veriyorum. Böyle bir hayat hikayem var.
Çok güzel. Peki bu ürünlerin hepsi organik mi Suzan Hanımcığım? Ve siz mi yapıyorsunuz?
Organik diyemeyiz Jale Hanımcığım. Organik olması için etrafımızda yaklaşık sanırım 5 kilometre yakınımızda ilaç kullanılmaması gerekiyor. Bu da mümkün değil. Yani yapan yerler vardır bilmiyorum ama organik değil ama doğal.
Doğal.
Nasıl doğal? Kendi bahçeme mesela ben hayvan gübresi kullanıyorum. Bu şekilde doğallaştırmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Ne yapabilirim mesela? Evdeki kullandığım her şeyleri işte alüminyum kullanmamaya çalışıyorum. Başka ürün kullanmamaya çalışıyorum. Makine değmemesini diye elimden geleni yapıyorum. Buralarda doğallaştırmaya çalışıyorum. Ama bahçemde ürettiklerim doğal. Yetiştiremediğim yerde yan komşum bahçesinde biliyorum ki nasıl ürettiğini ondan alıyorum.
Yani
Köylerden topluyorum.
geleneksel yöntemlerle üretim yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Öyle değil mi?
Gerçekten de geleneksel çünkü buradaki yaşındaki aşkın teyzelerle konuşuyorum. Yani şimdiki hanımlarla değil de 100 yaşında aşkın teyzelerin daha çok püf noktaları. Zaten ben bir Anadolu çocuğuyum. Geçmişten de bilgilerim var. Anneanne usulü daha çok çalışıyorum. Yani keyif alıyorum yaparken, yaptığım şeyler güzel çıktıkça mutlu oluyorum. Bunu da dostlarımla paylaşmak istiyorum fazlasını. Öyle şey yok, hırslarım yok, para hırsım yok zaten biliyorsunuz emekliyim. Şükürler olsun yani Türkiye şartlarında yaşayabilecek şekilde şeyim var, hayatım var. Ama neden boş durayım ki, neden üretmeyeyim ki? Neden bir 5 tane üniversite öğrenci okutmayayım ki? Neden bir sokaklardaki hayvanlara yardım etmeyeyim ki? Boş durmayı sevmiyorum. Sağlık üretmek istiyorum. Sağlık.
Ne kadar güzel. Kutluyoruz sizi, yürekten kutluyoruz. Bu arada Tokat'ta düzenlenen 16 Ekoturizm Ekolojik Girişimci Yarışması'nda birincilik ödülü aldınız Suzan Hanım.
Teşekkür ederim Jale Hanımcığım. Çok teşekkür ederim.
Nasıl bir duygu, neler oldu? Bu ödülü almak size neler getirdi, neler yaşattı? Biraz dinleyebilir miyiz sizden?
Ödülü almak, yaptığım ürünlerde bir şey değiştirdi mi? Hayır diyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Bana güç verdi. Birilerinin bana inanması, birilerinin bana güvenmesi, Birilerinin o yarışmaya dahil. Oradaki aldığım ürünlerimle ilgili aldığım yüksek puanlar. Yani insanı motive ediyor. Diyorsun ki evet doğru yoldasın, devam et. Doğru yoldasın. Çok mutlu oldum.
Kesinlikle.
Gerçekten bir yarışmalar içinde hazırlıklarımız devam ediyor. Kısa zamanlarda inşallah yeni ödüller gelecek.
İnşallah. Peki Suzan Hanımcığım, neler üretiyorsunuz? Şöyle kısaca izleyicilerimizle paylaşabilir miyiz? Size nereden ulaşabilirler? Bu ürünleri almak isterlerse eğer, onu biraz sizden bilgisini alalım.
Jale Hanımcığım, evde ne yiyoruz? Sirkesinden pul biberine kadar. Arada ne varsa salçasını, tarhanasını, yani aklınıza ne geliyorsa. Kozalak şurubundan, kuşburnu marmelatını özellikle gidip Tokat'ta yapıyorum. Şekersiz yapıyorum. Onu özellikle şeker pancarını kaynatıp, herkes biliyor, bilmeyenler de var. Şeker pancarının kendisini kaynatıyorum. Onun suyuyla yapıyorum. Şekersiz yapıyorum. Onun dışında yani menemeninden, soslarımızdan, patlıcan kurularından, biber kurularından evde ne yeniyorsa, marketten gidip de ne alıyorsak hepsi bende mevcut. Hepsi. Hepsini yapıyorum, üretiyorum. Sirkelerim, incir sirkesinden aklınıza ne geliyorsa her şeyi üretiyorum. Eriştelerim çok güzel. Siyez unundan erişteler yapıyorum. Sebzeli erişteler yapıyorum. Sadesini yapıyorum. Tabii ki o kadar doğal ki komşumun bahçesinden iki gün önce ıspanak topladım. Kendim ellerimle topladım. Öbür komşumun tarlasında gezen tavuklarından yumurtaları alıp geldim de yaptım. İşte doğallık da burada başlıyor.
Şahane bir köy hayatı vardı.
Ondan sonra da ne yaptım? Odun ateşinde pişirip elle elle kesiyorum.
Çok güzel. O ürünlerden bazıları da arkanızda sanıyorum, değil mi Suzan Hanımcığım?
Evet, arkamızda var.
Şu an arkanızda görebiliyorum.
Neyi gösterebilirim? Bu sene bir şey denedim. Size bunu göstereyim. Yeşil domatesten menemen yaptım. Muhteşem lezzeti var. Ben çok beğendim. Ben ilk defa yedim mesela. Ben de Egeliyim, tamam İzmirliyim ama bunları bilmiyorduk açıkçası şehirde. Bunu buradaki 100 yaşındaki teyzelerimden öğreniyorum. O kadar muhteşem lezzeti var ki. En kısa zamanda getireceğim size tadmanızı.
İnşallah şahanesiniz.
Burada bir bamya, teşekkür ederim.
Ellerinize
Burada bir bamya konservem var. Yani aklınıza ne geliyorsa. Burada bir barbunya konservem var.
Burada şöyle çıtır çıtır, bunu da burada öyle bilmiyordum. Bunu sabah kahvaltıda tereyağıyla biraz kızartıyorsunuz. Çıtır çıtır oluyor, muhteşem oluyor bunun şeyi, kavurması. Bunu da yeni öğrendim.
O nedir?
Acı biber, tatlı biber hepsi var.
Çok güzel. Suzan Hanımcığım, bu arada en büyük destekçiniz sanıyorum kızınız, değil mi?
Evet. Ya bakın prensesim, benim prensesim var.
Kızınız da eğer buradaysa bir görebilir miyiz ki?
Bir tane kızım var ablası diyor.
Jale Hanım merhaba. İyi yayınlar.
Merhaba Özge, merhaba, nasılsın, iyi misin? Sen neler yapıyorsun? Annene nasıl destek veriyorsun? Kutluyoruz sizi anne kız, şahanesiniz.
İyiyim.
Şehirden köye göç ettiniz ve Suzi'nin bahçesini kurdunuz. Yürekten kutluyoruz. Biraz da senden dinleyelim.
Çok affedersiniz.
Jale Hanım.
Burada şeye girmek istiyorum. Tabii ki Alsancak'tan getirdim kızımı, ağlayarak getirdim. <laughs> Günlerce ekmek yemedi, çok üzüldü. Sonra köy hayatına o kadar güzel alıştık ve tek sıkıntım şimdi her şeye alerjisi var. Domatese, momatese. Bu daha çok basın tarafından. Buyurun Özge Hanım.
Ya Jale Hanım şöyle, annemin anlattığı şey aslında çok doğru. Şimdi bir genç olarak çok hareketli bir yeri bırakıp köy hayatına adapte olmak zor oldu.
Çok haklısın.
Ama yaptığımız işin güzelliği beni sonrasında çok etkiledi. Çünkü dünya böyle bir yere evriliyor. Bu yaşadığımız pandemi, evlerdeydik, şehir merkezindeydik ama çıkamadık. Düşününce ve bunları fark edince bu yaşam, çünkü hiç kapanma şansımız olmuyor. Yani öyle bir ihtimal yok. Her şey çıkıyorsunuz, çimenler, kediler, köpekler. Yani köy hayatı evet zor gibi gözüküyor ama aslında şehir hayatının lüks gözüken cazibesinin de daha lüks. Ve dediğim gibi dünya böyle bir yer olmaya başladı.
Evet.
Artık herkes ortama dönüyor. Ekoturizmle uğraşıyor. Biz uluslararası, yani daha doğrusu ben bu anlamda annemle gurur duyuyorum. İlk o ön ayak oldu. Büyük hastalıklar atlattıktan sonra böyle bir şey başarmış olması evladı olarak gurur verdi bana. Uluslararası Ekoturizm Ödülünü ilk aldık. Bizi de motive etti, beklemediğimiz bir şeydi. Sonrasında bizim İzmir Magazin dergisinin vermiş olduğu onur ödülünü aldık. Ve sonrasında işte daha öne katıldığımız yarışmalar var. İlerleyen zamanlarda onun da bilgisini Instagram hesabımızdan veririz. Bizim bir Instagram hesabımız var, Suzi'nin Bahçesi adında. Yani Da yayınımızı izleyecek olan dostlar bizi takip ederse oradan çok mutlu oluruz. Size de ayrıca teşekkür ederiz bizi bu yayına konuk ettiğiniz
Hayatın içine aldığımız için. Çünkü hayatın içindeyiz. Bu arada bir de güzellikler var Jale Hanımcığım. Büyük şehirlerde nasıl olur bilmiyorum. Yani o işleri yapmadığım için, Bayındır küçük yeri olduğu için girişimciler destek veriyor ki belediyesi her yer ama nereye giderseniz o kadar güzel işinizi çözüyorlar ki. Bayındır Belediyesi'nden gerçekten başkanımızdan çok çok destek verdiler. Yakapınar köyümüz çok misafirperver. O kadar güzel şeyler ki güler evlerini açıyorlar, kapılarını açıyorlar, yardımcı oluyorlar. Her konuda ama. Her konuda asla hayır görmedim ben bu Bayındır halkından gerçekten hiç hayır görmedim. Bu da bizi çok motive etti. Aslında geldiğimizde şehirden geldik, biz hiçbir şey bilmiyoruz. Nereden alınır, ne yapılır, hangi pazara gidilir? Bunları hiç bilmezken Bayındır'ın bize verdiği büyük destekle 4-5 tane şeye katıldık. Neydi o?
festivale.
Festivallere katıldık. Başkanımız sağ olsun çok destek verdi. Aşırı destek verdi. Köy halkımız çok destekli. Herkes yanımızda yani. Herkes yanımızda.
Yani hayır gördüm derken hayır demediler.
Yani bir bütünüz aslında. Tek başımıza değiliz. Tek başımıza.
Hep sizin yanınızda oldular yani, değil mi Suzan Hanımcığım?
Evet. Yanımızda oldular.
Evet.
Evet, evet, evet.
Ya Jale Hanım, bir de şöyle köyün yüzyıllardır devam eden geleneği var.
Kesinlikle.
Mesela her perşembe günü yardım yemeği dağıtılıyor. Evlerde pişiyor, herkes birbirine yemek götürüyor. Hiç tatmadığın o sene ilk meyve mesela. Birinin evinden yiyorsun onu. Böyle gelenekleri olan bir köy ve turiste, misafire ve sonradan göçe elverişli bir köy. Ve Bayındır genel anlamda buna elverişli. Ben bizim gibi bizim yolumuzda ilerlemek isteyenlere de buradan bilgi verelim. Öyle bir kadar kolay zor değil. Bunu
Buyursun gelsinler köyümüze. Her zaman kapımız açık herkese. Yani bu arada çok da güzel projelerimiz var. Özge Hanım anlatabilir. Sabun konusunda çok iyi ilerliyoruz. İşte sabun suya karıştığında o suyu tekrar ağaçlara kullanalım diye böyle bir projelerimiz var. Bir Avrupa projelerimiz var.
Çok güzel.
Onu Özge Hanım daha
biz bu ekolojik ödülü aldıktan sonra biz de içine girmiş bulunduk. Hani daha öncesinde de yaptığımız işin de farkında değiliz hala.
Çok özür Suzan Hanım, sizi biraz daha ekran alalım.
Evet, dinliyoruz Özgeciğim.
Biz yaptığımız işin de ne olduğunu farkında değildik açıkçası. Ekoturizmi araştırıp ekoturizm nedir, nasıl yapılır, bunun içine girmeye başlayınca bütün projeler projeler bizi geliştirdi, öyle oldu. Bir sabun projemiz var. Sabunun içine hiçbir zararlı madde koymadan kendi özel sırlarımızla bir sabun yapıyoruz ve bu sabun geri onu yıkadığınız suyu bitkilerde, ağaçlarınızda kullanabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde ağacınızı, bitkinizi yıpratmıyor. Önümüzdeki yıllarda su problemi tüm dünyaya etkisi altına alacak, yani herkese bilinen ve biz su tasarrufları nasıl sağlarız? Ekolojik bakımdan dünyaya ve çevremize nasıl yararlı oluruz? Aslında Suzi'nin bahçesinden büyük bir proje. Bu proje kapsamında inşa ettiğimiz atölyeyi şöyle söyleyeyim, Nuh'un gemisi adını verdik biz. Batmayan bir ev yapıyoruz. Kendi suyumuzu, kendi elektriğimizi üreteceğiz yakın zamanda ve bu işleyen, bu batmayan gemiyi dünyaya açacağız.
Ne kadar güzel.
Dünya pazarlarını açacağız ama ekolojik anlamda.
Çok güzel. Gerçekten anne kız sizi yürekten kutluyoruz ve buradan izleyicilerimize bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Sizden herhangi bir ürün almak, sizi ziyarete gelmek isterlerse Bayındır Yakapınar Köyü'ne gelecekler ve Suzi'nin Bahçesinden adlı hesabı takip edip sizden sipariş verecekler. Evet, ben hemen siparişlerimi aklımda belirledim bile. Yayın sonrası hemen siparişlerime geçmek istiyorum. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Hemen göndeririz.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten yürekten kutluyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Tüm dostlara sevgilerimiz olsun. Bayındır Yakapınar'a herkes başımızla gözümüzle misafirimiz olabilir. Neyi merak ediyorlarsa zaten Instagram adresimizde telefonumuz var. Gelmek mi istiyor, taşınmak mı istiyorlar, bir şeyler mi yapmak istiyorlar, hangi konu olursa olsun herkese açık telefonumuz, her zaman arayabilirler.
Peki efendim. Başarılar diliyoruz. Yürekten kutluyoruz sizi. Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir Hayatın İçinden programı sona erdi.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir başka konuğumuzla bir başka günde tekrar birlikte oluncaya dek hoşça kalın. Sağlıkla, keyifle, huzurla kalın.